Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf din kültürü, sosyal, İngilizce de LGS'de nasıl yani yüksek, yani full çekebilirsiniz. Netlerinizi yükseltebilirsiniz ve zorluk derecesine göre kitapları önereceğim size. Ne zaman almanızı önereceğim. Başlayalım. Konu tekrar için devlet okuluna gidiyorsanız kesinlikle dinlendiren konu anlatımı defteri almanızı tavsiye ediyorum. Zorluk derecesinden güzel sorular var, kaliteli sorular. 10 üzerinden 7-8 var bu kitabın. Yani bakın şöyle. Şuradan başlayalım. Mesela bakın. Bu kitabı kesinlikle almanızı tavsiye ederim senenin başından. Dinlendiren gene soru bankası biraz ince ama olsun, kaliteli sorular. Bu ikisini alırsanız zaten LGS'de götürebilirsiniz. Zorluk açısından 8 7-8 var. Gene kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Maddi durumunuz uygunsa. 20 dakikaymış o. Dinlendiren demiş, dakikaymış, kusura bakmayın. Bu dinlendiren bu biraz daha zor deminki dakikaya göre. Bu 9 8 9. Maddi durumunuz iyiyse bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Senenin başında. Açıkçası güzel bir kitap. Sosyale gelelim. Sosyal din İngilizce. Örnek akademi. Çalışma defteri. Konu tekrarı. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Arada böyle soruları var bakın. Ünite sonunda soruları var. Nerede soruları, bir saniye. Arkadaşlar soru kayboldu. Da şurada. Bakın çıkmış sınav soruları, LGS'de çıkan soruları birebir veriyor bir önceki şeyine. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Öneriyorum da. İstek değil ihtiyaç olan bir kitap. Soru bankası aynı zamanda. Bu da kesinlikle güzel bir kitap. İkisinin zorluk seviyesi 10 üzerinden 8 falan, 7-8. Hatta en fazla 6,5-7. Bakın. Şöyle güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten set halinde satılıyor. Gelelim Fenomen Sosyal. Klasik bir kitap. Zorluk derecesinden 8'lik soruları var, 7'lik soruları var, 9'luk soruları var. Bu da güzel bir kitap. Kesinlikle onu da tavsiye ediyorum.
Bunu da Kasım Aralık ayı gibi alabilirsiniz. Bunu kesinlikle senenin başına almanızı öneriyorum. Zaman ayarlı. Şu maviler 10 üzerinden 4'lük 5'lik sorular. Turuncular 5-6'lık. Kırmızılar 7'lik 8'lik sorular. Yani mesela bir soru 120 saniye ayırmanızı, bir soru 60 saniye ayırmanızı, bir soruya 90 saniye ayırmanızı öneriyor. Çanta Yayını çok güzel bir kitap olmuş. Gel gelelim güçlendirin. Bunu bana 9'a geçen arkadaşım gene verdi fazladan. Aralık Ocak ayı gibi almanızı tavsiye ediyorum. Yani biraz zor oluyorabilirse 7'si 8'i var. Ama almasanız olabilir ama alsanız iyi olur tabii ki. Son sosyal kaynağımız. Muhteşem ikili. Yeni Örnek Akademi. Soru Bankası. Bakın şöyle güzel bir kitap. Bunda zorluk seviyesi 7-8 var. Haftalık değerlendirme HDS. Yazılıya da hazırlıyor. Deneme gibi deneme 10 soruluk 6-7'si var. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunu da senenin başına alabilirsiniz, iyi olur. İki tane İngilizce kaynağımız var. Biri More and More Textbook İngilizce kitap. Nasıl sende bu kadar fazla kitap var? Özel okulda okuduğum için arkadaşlar mecbur hocalar çok soru çözüyor. Haftalık 700-800 sorular gördüğümüz var. Yani İngilizce zorlayıcı bir kitap gibi 7-8 var İngilizce. Zorlayıcı bir kitap, güzel bir kitap. Fenomen Test Worksheet, Worksheet, More and More. Bunda 8, 8, 9 var, biraz daha zor Testbook'a göre. Bunu Kasım Aralık ayı gibi Testbook'u senenin başına alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.